Nur Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Bir suredir, indirdik onu, farz kıldık onu. Ve içinde açık seçik ayetler indirdik ki düşünüp ders alabilesiniz. Zina eden kadınla zina eden erkek. 100 vuruş vurun her birinin ciltlerine. Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız, Allah'ın dini konusunda bunlara acıma duygusu sizi yakalamasın. Müminlerden bir grup da bunların cezalarına tanık olsun. Zina eden erkeği zina eden bir kadın veya putperest bir kadından başkası nikahlamaz. Zina eden kadına gelince onu da zina eden bir erkek veya putperest bir erkekten başkası nikahlamaz. Müminlere bu haram kılınmıştır. İffetli kadınlara iftira atıp da 4 tanık getirmeyenlere gelince, onlara hemen 80 vuruş vurun ve onların tanıklıklarını ebediyen kabul etmeyin. Onlar fıska batmışların ta kendileridir. Bu suçtan sonra tövbe edip iyi hal sergileyenler müstesna. Şu bir gerçek ki Allah gafurdur, rahimdir. Kendi eşlerine zina isnat edip de kendilerinden başka tanıkları olmayanların her birinin tanıklığı, kendisinin kesinlikle doğru sözlülerden olduğu hususunda Allah'a yeminden ibaret 4 kez tanıklık ikrarıdır. Beşinci de eğer yalancılardansa Allah'ın laneti üzerine olsun diye söz söyler. İtham edilen eşin, itham eden kocanın kesinlikle yalancılardan olduğuna ilişkin Allah adına 4 kez yemin şeklindeki tanıklığı ondan cezayı düşürür. Bu durumda kadının 5. sözü, suçlayan erkek doğru söyleyenlerdense Allah'ın gazabının kendisi üzerine olmasını söylemekten ibarettir. Allah'ın lütuf ve rahmeti üzerinizde olmasaydı neylerdiniz? Ve hiç kuşku yok, Allah tevvaptır, hakimdir. O yalan haberi getirenler içinizden bir gruptur. Onu sizin için şer sanmayın. Aksine o sizin için bir hayırdır. Onlardan her kişiye o günahtan kazandığı vardır. Onların günahın büyüğünü yönetenine de büyük bir azap vardır. Onu işittiğinizde erkek ve kadın müminlerin birbirleri için iyi zanda bulunup, bu apaçık bir iftiradır demeleri gerekmez miydi? Ona 4 tanık getirselerdi ya, madem ki tanıkları getiremediler, o halde Allah katında onlar yalancıdırlar. Eğer dünya ve ahirette Allah'ın lütfu üzerinizde olmasaydı, içine daldığınız o yaygarada size mutlaka büyük bir azap dokunurdu.
O zaman siz onu dillerinizle birbirinize yetiştiriyordunuz ve ağızlarınızla hakkında hiçbir bilginiz olmayan şeyi söylüyor, üstelik bunu önemsiz sanıyordunuz. Oysa ki Allah katında o çok büyük bir günahtı. Onu duyduğunuzda bu konuda söz söylememiz bize yakışmaz, haşa, bu büyük bir iftiradır demeniz gerekmez miydi? Eğer iman sahipleriyseniz Allah sizi böyle bir şeye bir daha asla dönmemeniz hususunda uyarıyor. Allah size ayetleri iyice açıklıyor. Allah alimdir, hakimdir. İman edenler içinde edepsizliğin yayılmasını arzu edenler var ya, onlar için dünyada da ahirette de korkunç bir azap öngörülmüştür. Allah bilir ama siz bilmezsiniz. Ya Allah'ın lütfu ve rahmeti üzerinizde olmasaydı, Allah rauftur, rahimdir. Ey iman edenler! Şeytanın adımlarını izlemeyin. Kim şeytanın adımlarını izlerse, şeytan ona iğrençlikleri ve kötülüğü emreder. Allah'ın lütuf ve rahmeti üzerinizde olmasaydı, içinizden tek kişi bile sonsuza dek temize çıkamazdı. Ama Allah dilediğini arıtıp temizliyor. Allah her şeyi işitiyor, her şeyi biliyor. Sizin lütuf ve imkan sahibi olanlarınız akrabaya, çaresizlere, Allah yolunda hicret edenlere bir şey vermemeye yemin etmesinler. Affetsinler, hoş görsünler. Allah'ın sizi affetmesini istemez misiniz? Allah gafurdur, rahimdir. O bir şeyden habersiz iffetli mümin kadınlara iftira atanlar, dünyada da ahirette de lanete çarptırılmışlardır. Büyük bir azap vardır onlar için. Gün gelecek onların kendi dilleri, kendi elleri, kendi ayakları yapıp ettikleri işler hakkında kendi aleyhlerinde tanıklık edecektir. O gün Allah onlara hak ettikleri cezayı tam verecek ve Allah'ın apaçık hak olduğunu bilecekler. Murdar karılar murdar erkeklere, murdar erkekler de murdar karılara, temiz kadınlar temiz erkeklere, temiz erkekler de temiz kadınlara. Bunlar ötekilerin söylediklerinden arınmışlardır. Bunlar için bir bağışlanma ve bol bir rızık vardır. Ey iman edenler! Kendi evleriniz dışındaki evlere sahipleriyle kaynaşıp izin almadan, bir de ev sakinlerine selam vermeden girmeyin. Düşünüp taşınmanızı sağlamada bu sizin için daha hayırlıdır. Eğer orada kimseyi bulamazsanız, size izin verilinceye kadar oraya girmeyin. Eğer size geri dönün denirse dönün. Bu sizin için daha iyi ve temizdir. Allah yaptıklarınızı çok iyi biliyor.
Oturanı bulunmayan ve içinde size ait eşya olan evlere girmenizde bir sakınca yoktur. Allah sizin açıkladıklarınızı da sakladıklarınızı da bilir. Mümin erkeklere söyle, bakışlarını yere indirsinler. Irzlarını, bellerini korusunlar. Bu onlar için daha arındırıcıdır. Kuşkusuz Allah yapmakta olduklarınızdan haberdardır. Mümin kadınlara da söyle, bakışlarını yere indirsinler. Irzlarını, eteklerini korusunlar. Süslerini, zinetlerini görünen kısımlar müstesna açmasınlar. Örtülerini, başörtülerini göğüs yırtmaçlarının üzerine vursunlar. Süslerini şu kişilerden başkasına göstermesinler. Kocaları yahut babaları yahut kocalarının babaları yahut oğulları yahut kocalarının oğulları yahut kardeşleri yahut kardeşlerinin oğulları yahut kendi kadınları yahut ellerinin altında bulunanlar yahut kadına ihtiyaç duymaz olmuş erkeklerden kendilerinin hizmetinde bulunanlar yahut kadınların mahrem yerlerini henüz anlayacak yaşa gelmemiş çocuklar. Süslerinden gizlemiş olduklarının bilinmesi için ayaklarını yere vurmasınlar. Ey müminler! Hepiniz topluca Allah'a tövbe edin ki kurtuluşa erebilesiniz. İçinizden bekarları, dulları, bir de erkek hizmetçilerinizden ve halayıklarınızdan durumu uygun olanları evlendirin. Eğer yoksul iseler Allah onları lütfundan zenginleştirir. Allah vasidir, alimdir. Nikah imkanı bulamayanlar Allah kendilerini lütfundan zenginleştirinceye kadar iffetlerini korusunlar. Size bağımlı olanlardan hürriyetini satın almak isteyenlerin kendilerinde iyi hal görürseniz onlarla yazılı anlaşma yapın. Allah'ın size verdiği malından siz de onlara verin. Hizmetinizdeki genç kızları iffetli kalmak isteyip dururlarken iğreti dünya hayatının basit menfaatini elde etmek için fuhşa zorlamayın. Kim onları baskı altında tutarsa Allah fuhşa zorlanmalarından sonra onları affedici, esirgeyicidir. Andolsun ki size gerçeği açık seçik anlatan ayetler, sizden önce gelip geçmiş olanlardan örnekler, korunanlar için de bir öğüt indirdik. Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nurunun örneği içinde çera bulunan bir kandile benzer. Kandil bir sırça içerisindedir. Sırça inciden bir yıldız gibidir ki doğuya da batıya da nispeti olmayan bereketli bir zeytin ağacından yakılır. Bu ağacın yağı neredeyse ateş dokunmasa bile ışık saçar. Nur üzerine nurdur o. Allah dilediğini kendi nuruna kılavuzlar. Allah insanlara örnekler verir. Allah her şeyi bilmektedir.
Kandil Allah'ın yükseltilmesine ve içinde adının anılmasına izin verdiği evlerdedir. Orada sabah akşam onu tesbih eder. Öyle yerler vardır ki ne bir ticaret ne bir alışveriş onları Allah'ın zikrinden, Kur'an'dan, namaz kılmaktan, zekat vermekten alıkoyar. Onlar kalplerle gözlerin döneceği, yer değiştireceği günden korkarlar. Ki Allah kendilerine yapıp işlediklerinin en güzelini versin ve lütfundan onlara artışlar sağlasın. Allah dilediğini hesapsızca rızıklandırır. Küfre sapanlara gelince, onların amelleri çöldeki serap gibidir ki, susuzluktan bunalan onu su sanır. Ama ona yaklaşınca hiçbir şey bulamaz, yanında Allah'ı bulur. O da onun hesabını eksiksiz bir biçimde görür. Allah hesabı çok çabuk görendir. Onların amelleri engin denizdeki karanlıklara da benzer. Üst üste dalgaların kapladığı bir deniz. Daha üstünde de bulutlar var. Birbiri üstüne karanlıklar. Elini çıkarsa göremeyecek halde. Allah'ın ışık vermediği kişiye hiçbir ışık bulunamaz. Görmedin mi göklerdeki ve yerdeki şuurlular da bölük bölük olmuş kuşlar da Allah'ı tesbih etmektedir. Her biri kendine özgü duasını, kendine özgü tesbihini bilmiştir. Allah onların yapmakta olduklarını çok iyi bilmektedir. Göklerin ve yerin mülkü, yönetimi Allah'ındır. Dönüş Allah'adır. Görmedin mi Allah bulutları sürüyor, sonra onları kaynaştırıp iç içe sokuyor, sonra onları birbiri üstüne yığıyor. Nihayet onların arasından yağmurun çıktığını görüyorsun. Gökten, ondaki dağlardan bir dolu indiriyor da onunla dilediğini çarpıyor, dilediğinden de onu yan geçiriyor. Onun şimşeğinin parıltısı neredeyse gözleri alıp götürecek. Allah gece ile gündüzü evirip çeviriyor. Gözleri olanlar için bunda elbette bir ibret vardır. Allah tüm canlıları sudan yarattı. Onlardan kimileri karnı üzerinde yürür, kimileri iki ayak üstünde yürür, kimileri de dört ayak üstünde. Allah dilediğini yaratıyor. Allah her şeye kadirdir. Andolsun biz açık seçik bilgiler veren ayetler indirdik. Allah dilediğini, dileyeni dosdoğru yola iletiyor. Allah'a ve Resul'e inandık, boyun eğdik diyorlar. Sonra da içlerinden bir zümre bunun hemen ardından yüz çeviriyor. Bunlar inanmış insanlar değiller.
Allah'a ve aralarında hüküm versin diye elçiye çağrıldıklarında içlerinden bir grup hemen yüz çevirip gidiyor. Eğer gerçek kendi lehlerine olursa boyun bükerek ona gelirler. Kalplerinde maraz mı var bunların? Yoksa kuşkuya mı düştüler? Yoksa Allah'ın ve Resulünün kendilerine haksızlık yapacağından mı korkuyorlar? Hayır, hayır. Bunlar zalimlerin ta kendileri. Allah'a ve aralarında hüküm vermek üzere onun Resulüne çağrıldıklarında müminlerin sözleri sadece şunu söylemeleridir: İşittik, itaat ettik. İşte bunlardır kurtuluşa erenler. Allah'a ve onun Resulüne itaat eden, Allah'a saygı duyan ve ondan korkan kişiler zafere ulaşanların ta kendileridir. Yeminlerinin olanca gücüyle Allah'a ant içtiler ki, sen onlara emredersen mutlaka savaşa çıkacaklar. De ki, ant içmeyin, örfe uygun bir itaat yeterli. Allah yapmakta olduklarınızdan haberdardır. De ki, Allah'a da itaat edin, Resul'e de. Eğer yüz çevirirseniz, yüz çevirirlerse onun görevi ona yükletilen, sizin göreviniz de size yükletilendir. Eğer ona itaat ederseniz yolu bulursunuz. Resul'e düşen açık bir tebliğden başkası değildir. Allah sizin iman edip hayra ve barışa yönelik iyilikler yapanlarınıza şu vaatte bulunmuştur. Onlardan öncekileri halef kıldığı gibi onları da yeryüzünde mutlaka halef kılacak. Onlar için beğenip seçtiği dinlerini yine onlar için güç kaynağı yapacak. Onları korkularının arkasından mutlaka güvene ulaştıracak. Bana kulluk ibadet edecekler. Hiçbir şeyi bana ortak koşmayacaklar. Bundan sonra nankörlük edenlerse yoldan sapanların ta kendileridir. Namazı kılın, zekatı verin, Resul'e itaat edin ki rahmete erdirilesiniz. Sakın o küfre sapanların yeryüzünde aciz bırakıcı güçler olduklarını zannetme. Varacakları yer ateştir onların. Ne kötü dönüş yeridir o, ne kötü. Ey iman edenler! Ellerinizin altında bulunanlarla erginlik yaşına gelmemiş olanlarınız sizden üç durumda izin istesinler. Sabah namazından önce, öğle vaktinde elbisenizi çıkardığınızda, yatsı namazından sonra. Çıplak olabileceğiniz üç vakittir bunlar. Bunlar dışında size de onlara da bir günah yoktur. Aranızda dolaşırlar, birbirinize bakabilirsiniz. Allah ayetleri size işte böyle açıklıyor. Allah alimdir, hakimdir.
Çocuklarınız erginlik çağına ulaştığında kendilerinden öncekilerin izin istediği gibi izin istesinler. Allah size ayetlerini işte böyle açıklıyor. Allah her şeyi bilir, hikmeti sınırsızdır. Artık nikah arzuları kalmamış, hayızdan ve evlattan kesilen kadınların süslerini göstermek için ortalıkta dolaşmamaları şartıyla örtülerini bırakmalarında kendileri için bir günah yoktur. Ama sakınmak için titiz davranmaları onlar için daha hayırlıdır. Allah her şeyi işitir, her şeyi bilir. Köre güçlük yoktur, topala güçlük yoktur, hastaya güçlük yoktur. Sizin için de gerek kendi evlerinizden, gerekse şu kişilerin evlerinden yemek yemenizde bir sakınca yoktur. Babalarınızın evleri yahut annelerinizin evleri yahut kardeşlerinizin evleri yahut kız kardeşlerinizin evleri yahut amcalarınızın evleri yahut halalarınızın evleri yahut dayılarınızın evleri yahut teyzelerinizin evleri yahut anahtarı size teslim edilmiş olan evler yahut arkadaşlarınızın evleri. Hep birlikte yahut ayrı ayrı yemenizde sizin için hiçbir sakınca yoktur. Evlere girdiğinizde Allah katından bir esenlik, bir bereketlilik, bir temizlik dileği olarak kendinize de selam verin. Allah size ayetleri işte böyle ayan beyan bildiriyor ki aklınızı çalıştırabilirsiniz. Müminler o insanlardır ki Allah'a ve onun Resulüne inanırlar. Resul'le beraber ortaklaşa bir iş üzerinde bulundukları zaman ondan izin almadan çekip gitmezler. O senden izin isteyenler var ya, onlar Allah'a ve onun Resulüne iman edenlerdir. Bazı uğraşları için senden izin istediklerinde onlardan dilediğine izin ver ve kendileri için af dile. Allah gafurdur, rahimdir. Aranızda peygamberi çağırmayı sizin birbirinizi çağırmanıza eş tutmayın. Allah sizin birbirini siper ederek sıvışıp gidenlerinizi bilir. Resulün emrine aykırı davrananlar kendilerine bir fitnenin gelip çatmasından yahut acıklı bir azabın yakalarına yapışmasından çekinsinler. Gözünüzü açın, göklerde ne var, yerde ne varsa yalnız Allah'ındır. O sizin ne hal üzere olduğunuzu bilir. Bir gün ona döndürülecekler de o onlara yapıp ettiklerini haber verecektir. Allah her şeyi iyice bilmektedir.